Karadeniz'e devam edelim efendim yine. Fatih Sondaj Gemisi Karadeniz'de sondaj çalışmaları için artık son hazırlıklarını yapıyor. Şu anda Zonguldak'ta, oradan da arama noktasına gidecek. Detayları arkadaşımız Yaşar Atilla Öksüz aktaracak bizlere. Yaşar, seni dinliyoruz.
Türkiye'nin sanayileşmesinde, aydınlanmasında taş kömürüyle bir dönem ışık tutan ve hala bu e, potansiyeli devam eden Zonguldak bugün bambaşka bir heyecan yaşıyor. Fatih Sondaj Gemisi yirmi dokuz Mayıs'ta İstanbul Fethi'nin beş yüz altmış yedinci yıl dönümünde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından uğurlanmıştı ve Trabzon'da yapılan kule inşaatında tamamlanması sonrasında e, Filyos Limanı'na geldi. Küçük bir detay hemen. E, Filyos Limanı da bu anlamda inşaatı tamamlanmak üzere olan bir liman ve dolayısıyla da e, Filyos Limanı'na gelen ilk resmi anlamda bu anlamda e, gemi oldu Fatih Sondaj Gemisi. Şimdi bu burada devam edecek olan hazırlıkların sonrasında da on beş Temmuz itibariyle yaklaşık buradan e, karayoluyla yaklaşık yetmiş kilometre mesafedeki Karadeniz Ereğli, Zonguldak açıklarında, Ereğli açıklarında, Akçakoca açıklarında doğal gaz veya e, diğer arama çalışmalarını sürdürecek. E, Fatih Sondaj Gemisi tabii bölgeye gelmesi, dün itibariyle bu kıyılara gelmesiyle beraber e, büyük bir heyecan yaşandı. Vatandaşlar da bu anı özellikle gece aydınlandığı, e, çevreyi aydınlattığı ve uzak noktalardan da görüldüğü için e, pek çok vatandaş da bu anlamda bu heyecana fotoğraf çekerek, selfie yaparak veya e, diğer bazı detaylı ve duygularını yine sosyal medyadan paylaşarak o heyecana ortak olmaya çalıştılar. Bölgemizin kalkınması özellikle e, bu bölgede yıllardır çok konuşulur. Taş kömürü var, evet, ülkenin için e, çok önemli bir değer ama yine de doğalgaz konuşulur, başka diğer madenler konuşulur ama bu boyutla bir heyecan ilk defa görüyoruz. E, umutların tabii bu anlamda e, kaynaklara ulaşılması noktasında önümüzdeki günlerde alınacak olan e, sonuçlar da bu yönüyle de e, heyecanla bekliyoruz. Zonguldak'tan, Filyos açıklarından şu anda aktarabileceklerim bunlar.
Sınırlarımız ötesinde yaşanan gelişmelerle devam ediyoruz.